Merhaba herkese. Türkiye'nin Kasım ayı enflasyon verileri açıklandı ve ortaya açıkçası epey kafa karıştırıcı bir tablo çıktı. Bir yanda devletin resmi rakamları var, diğer yanda ise bağımsız kuruluşların hesaplamaları ve aradaki fark gerçekten çok büyük. Peki bu rakamlar bize ne anlatıyor? Hangisi doğru? Gelin şimdi bu farklı verilerin ne anlama geldiğini ve neden bu kadar farklı olduklarını birlikte anlamaya çalışalım. İşte bakın, bütün meselenin özeti aslında tam olarak bu tabloda. Bir tarafta resmi olarak açıklanan yıllık enflasyon yüzde otuz bir virgül sıfır yedi. Diğer tarafta ise bağımsız bir grubun hesapladığı oran yüzde elli altı virgül seksen iki. Aradaki fark neredeyse iki katı. Bu durum çözmemiz gereken bilmecenin ta kendisi. Peki ama bu rakamlar nereden geliyor? Hadi işi önce resmi verilerle başlayalım. Resmi rakamlar dediğimizde aklımıza ilk gelen yer tabii ki Türkiye İstatistik Kurumu. Yani hepimizin bildiği adıyla TÜİK. Hükümetin açıkladığı ve maaş zamlarından kira artışlarına kadar pek çok ekonomik kararın temelini oluşturan veriler işte buradan geliyor. TÜİK'in verilerine göre Kasım ayında fiyatlar aylık olarak ne kadar artmış biliyor musunuz? Sadece yüzde sıfır virgül seksen yedi. Evet, yüzde birin bile altında. Çoğumuzun çarşıda, pazarda, markette hissettiği fiyat artışlarıyla karşılaştırınca oldukça düşük bir oran. İşte tartışma da tam olarak burada başlıyor zaten. Yıllık rakama baktığımızda ise TÜİK yüzde otuz bir virgül sıfır yedi diyor. Hatta ilginç bir şekilde bir önceki aya göre ufak da olsa bir düşüş söz konusu. Yani resmi tabloya bakarsak enflasyonun ateşi biraz dinmiş gibi bir görüntü var. İşin bir diğer ilginç tarafı da bu rakamın piyasanın beklediği gibi gelmemesi. Mesela A A Finans'ın anketine katılan ekonomistler ayda yüzde bir virgül otuz birlik bir artış bekliyordu ama açıklanan rakam ne? yüzde sıfır virgül seksen yedi. Arada ciddi bir fark var. E bu durumda doğal olarak verilerin güvenilirliğine dair soru işaretlerini beraberinde getiriyor. Peki madalyonun bir de diğer yüzü var değil mi? Türkiye'de enflasyonu ölçen tek kurum TÜİK değil. Şimdi gelin bir de bağımsız kaynaklar ne diyor ona bakalım. Çünkü onların anlattığı hikaye bambaşka. Bu alanda akla ilk gelen isimlerden biri ENAG, yani Bağımsız Enflasyon Araştırma Grubu. Kim bunlar? Genellikle akademisyenlerin oluşturduğu bir grup. Onlar da TÜİK'ten farklı olarak kendi yöntemleriyle, kendi ürün sepetleriyle enflasyonu ölçüyor ve sonuçları herkesle paylaşıyorlar. Ve ENAG'ın Kasım ayı için hesapladığı yıllık enflasyon rakamı yüzde elli altı virgül seksen iki. Şöyle bir hatırlayalım, TÜİK ne demişti? yüzde otuz bir virgül sıfır yedi. Aradaki fark yirmi beş puandan fazla. Yani bu sadece küçük bir fark değil, resmen ekonomiye dair iki ayrı film izlemek gibi bir şey. Bir de üçüncü bir oyuncu var sahnede, İstanbul Ticaret Odası, yani İTO. Onlar adından da anlaşılacağı gibi sadece Türkiye'nin en büyük şehri olan İstanbul'daki fiyat değişimlerini ölçüyor. Ama biliyorsunuz İstanbul Türkiye ekonomisinin kalbi gibidir. O yüzden İTO'nun verileri de tüm ülke için önemli bir sinyal olarak kabul edilir.
Peki İTO ne bulmuş? Yıllık yüzde otuz sekiz virgül yirmi sekiz. Bu rakam da ilginç bir yerde duruyor, fark ettiniz mi? TÜİK'in yüzde otuz birinin üstünde ama ENAG'ın yüzde elli altısının da bir aylı altında. Sanki bu iki rakamın arasında bir yerde konumlanmış gibi. Evet, şimdi elimizde üç farklı kurumdan üç bambaşka rakam var. Gelin hepsini bir arada görelim, tablo daha da netleşsin. Bakın bu tablo her şeyi gözler önüne seriyor. Aylık artışlarda TÜİK yüzde birin bile altında kalırken İTO yüzde birin biraz üstünde, ENAG ise yüzde ikiyi geçmiş durumda. Yıllık rakamlara gelince makas iyice açılıyor. yüzde otuz bir, yüzde otuz sekiz ve yüzde elli altı. Peki bu devasa fark neden kaynaklanıyor? En temel sebep metodoloji. Yani hangi ürünlere baktıkları, bu ürünlerin sepetteki ağırlığı, fiyatları nereden topladıkları gibi teknik detaylar. İşte bütün bu farklar birleşince ortaya böyle bir uçurum çıkıyor. Bu sütun grafiği durumu belki de kelimelerden çok daha iyi anlatıyor. Bakın TÜİK'in sütunu nerede, ENAG'ınki nerede? Aradaki fark gerçekten inanılmaz. Bu artık istatistiki bir sapma falan değil, bambaşka iki ekonomik gerçeklikten bahsettiğimizi gösteriyor. İyi de bütün bu rakamlar, yüzdeler bize ne, değil mi? Yani bana ne TÜİK ne demiş, ENAG ne hesaplamış diye düşünebilirsiniz. Ama işin aslı öyle değil. Bu rakamlar sandığımızdan çok daha önemli çünkü doğrudan doğruya bizim cebimizi, yani hepimizin günlük hayatını etkiliyor. Nasıl mı? Şöyle düşünün, milyonlarca memur ve emeklinin maaş zammı neye göre belirleniyor? Resmi enflasyona. Ev sahiplerinin kiraya yapabileceği yasal zam sınırı neye göre? Yine ona göre. Şirketler yatırım yaparken, gelecek planlarını hazırlarken bu resmi rakamlara bakıyor. Ve tabii en önemlisi hepimizin ekonomiye olan güvenini etkiliyor. Yani hangi rakamı gerçek kabul ederseniz geleceğe dair beklentileriniz de o kadar değişiyor. Yani özetle karşımızda üç ayrı fotoğraf var. Birincisi TÜİK'in sunduğu, enflasyonun hız kestiği daha iyimser bir fotoğraf. İkincisi İTO'nun çektiği, arada bir yerde duran bir fotoğraf. Üçüncüsü ise ENAG'ın gösterdiği, durumun çok daha ciddi olduğu, epey endişe verici bir fotoğraf. Bütün bunlar bizi şu can alıcı soruya getiriyor. Elimizde birbirinden bu kadar farklı veriler varken ekonominin gerçek halini nasıl anlayacağız? Kime inanacağız? Belki de cevap tek bir doğru rakam aramakta değildir. Belki de yapmamız gereken bu farklı kaynakların hepsini birer ipucu olarak görmek, büyük resmin farklı parçaları olarak değerlendirmek ve en önemlisi kendi cüzdanımıza, kendi harcamalarımıza bakarak kendi kişisel enflasyonumuzu anlamaktır. Ne dersiniz? Üzerine biraz kafa yormaya değer, değil mi?